Merhabalar arkadaşlar. Bugün kardeşim Almina ile birlikte basketbol videosu çekeceğiz.
Bu arada beni tanımayanlar olabilir. Ben Almina'yım. Yani Nihat'ın kardeşim. Nihat'ı tanıyorsunuzdur. Bir sürü videosu var.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Süremiz sonra gitmiyor. O yüzden şimdi söylemek zorunda kaldım. Şimdi Almina ilk ben atıyorum.
Hayır, ben attım abi ya.
İyi tamam sen at. Dur bir dakika.
Arkadaşlar bu arada şöyle anlatayım. Elimde bir top var ve şunu bir de şu dondurma kabının içi boş. Şimdi biz onu buradan topu atmaya çalışacağız böyle.
Hadi at.
O ben. 1-0.
1-0 Almina ilk basket attı arkadaşlar. Yes, 1.
1-1.
1-1 arkadaşlar.
Arkadaşlar 2-1.
2-1 çok kritik.
3'te bitiyor bu ara.
Hop. 2-2 Almina atarsa bitiyor.
Bunu atmalıyım. Atmazsam yani ben hiç iyi değilim.
Almina hadi at at.
Abi birazcık alta. Oo!
Arkadaşlar Almina kazandı. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.